Başla.
Sen söyle.
Kamyoncunun başına gelenler part iki.
Efendim bin dokuz yüz seksende B M C aldık. Niye diye lahanaya gittik. Lahanayı oradan aldık, yükledik. Kayseri'ye gelirken yolda bir koli bulduk. İşi doğruluğa eğriliğe getireceğim. Kolinin üstünde yazıyor çarşıda dükkanın adı ama biz aldık arabaya koyduk. Ambar arabasından düştüğü belli ya. Ee, biz bunu neydek neydek çarşıda kamyon girmesi yasak. Götürek dedim. Ortak dedi ki yok satak. Götürdük Yeşil Mahalle'de pazarcıya sattık. Yani kısa yoldan söylüyorum. O zamanların ipek entari ki eline şöyle ittin miydi şey oluyor. Yani öyle pahalı mal yani. otuz beş lira verdi adam bize. on beş lira bölüştük.
on beş on beş bölüştünüz.
on beş o aldı, on beş ben aldım ortak. beş lirasına da mazot aldık <laughs> arabaya. Araba deposu, İran deposu. Şimdi şoförler duysun. beş liraya ağzı beraber doluyor. Arka tekerden ön tekere kadar depo. İran deposu. Şoförler bilir. Neyse biz bunu sattık ha, dedim ki ortağa bu çıkar bizden dedim. Nasıl çıkardı? Çıkar dedim ya. Neyse biz sürdük. Paraları da on beş lira cebimize koyduk. Alamettin Gazilere çukurdan girdik. Çukurdan Alamettin Gazilere sattık. Bulhayır'dan aşağı doğru iniyor Karizine doğru. Fren patladı. Bir tane bastım pıst etti. Vitesi küçülteceğim küçülmüyor. Yanımdaki ortağa dedim ki sen atla. Hı mı atla dedim. Benim bebelerim ekmek götür. Bu bizden çıkacak. Araba hızlandı. Kara şanzıman vites geçmiyor. Araba hızlandı. Ağzını dağa doğru verdi. Bu atladı arabadan ama arabayla beraber koşarmış yanında. Araba dağa çıktı. Allah şahittir. Akşam saat sekiz, sekiz buçuklarda. Araba yarı yerine vardı depiye. Aşağı versem köprünün ucu görünüyor. Şey, kavağın ucu görünüyor. Parçamız kalmaz. Dağa verdim ben arabanın burnunu. Araba orada bir yan yattı. Üstündeki lahanalar deprem oluyor gibi. <laughs> Sapları da yok. Bizim ortak da aşağıdan bakarmış böyle. <laughs> Kamyona bakarmış. Şöyle yatmış. Şöyle. <laughs> Ortağı arıyorum bulamıyorum ben. Lahananın altında kalmış. Eee diyor. Lan bu nerede dedim. Lahanalar üstünden aldım ki. Adam çene gitmiş şu tarafa. Kanlar akıyor. Kolu kırılmış.
Lan oğlum bende bir şey yok, sana ne oldu? Sen nasıl koştun? Arabayla beraber koştum diyor. Aban ağzına. <laughs> Neyse efendim oturtturduk şuraya. Bir Java motorla bir oğlan geldi. Dedim ki kardeş şunu bindir de dedim. Sağlık ocağına götür bak kan durmuyor. Abi bindiremem başıma bela olur dedi. Oğlan korktu kanları görünce. Dövdün mü sordun mu dedi ya ben ne bindireceğim. Yalnız dedi size bir iyilik yapayım karakola haber vereyim dedi. İyi. Motorla geri Karüzüne indi. Karüzüne indi. Aradan on on beş dakika geçti abi, bir jandarma arabası. Dur lele dur lele dur lele dur lele geldi. Ve kamyonun şoförü kim? Benim abi. Serhoş musun? Ne zorhoş abi. Fren patladı dedim ya. Bunu arabaya attılar Yusuf hastaneye. Ondan sonra beni de kelepçelediler.
Bak.
He. Karakola. Karakola gittik. İyi. Efendim karakola vardık. Kuzgunu böyle soğuk hava. Bu Karüzüne. Karüzü'nün çok iyi adamları var. İşleri güçleri rast gelsin. Değirmenin, Karüzünüler duysun. Değirmenin orada Bulhayır'la Karüzü'nün arasında değirmen var. Orada devirdik biz arabayı. Ondan sonra adamlar bana yardımcı oldular. Karakolda şimdi duruyorum bir soğuk bir soğuk kapıda nöbetçiye dedim ki kardeşim ya bana zehirmiş miydin dedi başçavuş, ben sigara bile içmiyorum. Beni burada ne tutuyorsunuz ya? Dedi ki hastaneden rapor bekliyor dedi.
Rapor sonucu gelecek.
He, ondan sonra seni bırakırız dedi. İyi. Laz oranın karakol komutanı da. Dedim ki şu Laz komutana söyle dedim. Beni bıraksın soğuk bula dedim ya üşüyorum dedim. Ondan sonra gitti söyleyeyim dedi. Komutanım demiş adam ortağıymış. Fren patlayınca onu atla demiş. O da atlayınca lahananın altında o kalmış demiş. Bu arabanın içinden çıkmış. O zaman dedi iki tane yanına asker al da hastaneye götür bunu dedi. Gidiyor şimdi lap lap hastaneye gidiyor. Vardık ki yatıyor kolu sarılmış, ağzı çene hiç kafa görünmüyor. Şöyle bir tane dürttüm dedim ki oğlum beni karakolda tutuyorlar. Söyle şunlara bunun suçu yok diye dedim ya.
Bıraksınlar beni.
Beni bıraksınlar dedim ya. Hı, mu dinliyorlar dedim ki lan beni içeri attılar karakola dedim. Söyle komutana dedim. Rapor yazıyor. Doktor da yazıyor.
Tutanak tutuyor.
Evet tutanak tutuyorlar. Bari onun suçu yok ben dedi aşağıdaydım. Lahana geldi üstüme dedi. Hah tamam dedi. Başçavuş. O doktor da yazıyor. Raporlar alındı beni gördüler.
Ondan sonra lan ne olayım size saat bir, on iki bir. Orada elektrik şirketinde bekçi var. Dedi ki gel burada otur da. Hani biliyor kamyon devirdiğimizi. Otur da dedi. Sabahla giden arabanın yanına dedi. Oturduk. Neyse. Ortak hastanede. Ben sabahla kamyonun yanına gittim. Kamyonun yanına vardım ki lıkır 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 lıkır. O İran mazotu bir kilometre demeyeyim de yarısına varana kadar aktmış. Anladım ki haram bize çık, yaramıyor, çıktı.
Yaramadı.
O mazot içinde hiç kalmamış yan yattığından. Son damlasına kadar aktı ki böyle.
Aktı.
Gol oldu gitti. E, Bulhar'dan traktörler geldi sana yardım edek diye. İyi Allah razı olsun yardım edin dedi. İki traktör yan yana durdu, ileri doğru vardılar. Yan kapağı taktılar zinciri. Hadi yüklendiler, yan kapağı aldı gittiler. Arabanın yan kapağı gitti. Gidiyor, motorlar çekiyor da araba yatıyor yerinde.
Ka-
Dedim ki ya siz ne uğruyorsunuz? Araba yatıyor, yan kapak gitti. Ya sana iyilik yapıyor dediler. Bir tanesi de aleyküm selam yan tarafa geçti, dedi ki ben bagajdan şöyle arka şişinden kaldırayım. Sen de arkadan çek. Bagajla o kaldırışıyla zinciri dağıttı. Çat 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 bagaj aldı gitti.
Allah Allah.
Ya bırakın dedim. Bırakın. Allah'ına sen araba vurdurttunuz. Ben devirdim lahananın üstüne hiçbir şey olmadı. Bulhar'dan geldiler, işleri rast gelsin adamların. Efendim dediler ki bu lahanayı götüreceğim dediler. Yok dedim. Alın. Bir kamyon lahana. Bir eşeklerle geldiler kardeş. Bir sardılar. Lahananın sapı yok. Eşeğin birine baktım ki dört ayağıyla kulakları görünüyor. <laughs> Ya dedim dayı sapı yok bunu nasıl sardın ya? Bu kış da lahana yiyecek oğlum dedi ya. Kum dolduruyormuş. Başkana çıktık. Başkan sağ olsun kepçeyi getirdi. Karnına adam şöyle bir tane geldi. Yan taraftan yumruk vurdu şöyle kepçenin. Arabaya kaldırdık. Tekerin patlak yerini jandarmalar da baktı. Hakikaten patlamış. Oraya çiviyi kestik, kolledik. Lahana götürdüler. Yarısı derede. Yani sefer yapıyorlar. Hiç almadık. Lahanayı ardan kamyonu aldık abi. Gece vakti. Frenin yarısı tutuyor, yarısı tutmuyor. Buraya getirdik hurdacıya ne verdin? İyi bildim. Bir sürü de altın borcumuz var. Hurdacıya sattık. Batırdık öylesine. Böyle işler geçti başımıza. Demek istiyorum ki haram her yerde çıkıyor.
Evet.
Şu anda ortağım da yaşıyor yani.
Yaşıyor mu?
He, Allah için bu konuştuğum kelimede Bulhaylılara sorabilirler, Karızünlülere sorabilirler. Başımdan geçtiğini gazilerden Alamettin'dekiler de bilirler. Demeyeceğine biz orada böyle bir yaşadık. Haram bize gelmiyor yani. Siz siz olun, gözünüzün ona bakın. Haram tekerinden döndü mü işiniz bitik.
Aynen öyle. Ağzına sağlık dayı.
Bir şey değil arkadaş.